Yakında Nisan, geçmişine dair bazı anıları hatırlamaya başlayacak. Bu anılar onu büyük bir gerçekle yüzleştirecek. Ya ben aslında rüyaysam? Bu şüphe Nisan'ın dengesini tamamen alt üst edecek. Peki Dinçer tüm bunlar olurken nasıl bir hamle yapacak? Aslında Nisan bulduğu fotoğrafa tamamen tesadüfen ulaştığını sanıyor. Oysa bu defa perde arkasında Dinçer'in kusursuz bir planı var. Dinçer, eski sekreterine Nisan'ı özellikle yönlendirdi ve o meşhur fotoğrafı bulmasını sağladı. Çünkü ondan bu kadar korkan birinin durduk yere o çekmeceyi tarif etmesi mümkün değildi. Son yaşananlardan sonra Dinçer, Eşref'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu fark etti. Şimdi sıra intikamda ve Dinçer bu kez geri adım atmayacak. Nisansa adım adım büyük gerçeğe yaklaşıyor. Belki de sadece birkaç bölüm içinde aslında kendisinin rüya olduğunu fark edecek. Ama bu yolculukta en büyük darbeyi Eşref alacak. Çünkü Dinçer'in planının tam ortasında kalan Eşref, büyük bir komplonun hedefi haline geliyor. Bir iftira her şeyi alt üst edecek ve Eşref hapse düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Ve işte o anda fırtına gerçekten kopacak. Gerçekler birer birer ortaya çıkarken artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Diğer taraftaysa sahneye yavaş yavaş ihtiyar çıkıyor. Artık varlığını iyice hissettiren bu gizemli karakter, Kadir'le yaptığı görüşmede büyük bir güç gösterisi yapacak. Amacı net: Kadir'i kendi piyonuna dönüştürmek. Kadir, karakterine uygun bir şekilde davranacak. Zaten Eşref'ten kurtulmak isteyen Kadir, ihtiyarın teklifini fazla düşünmeden kabul edecek. Ama burada asıl soru şu: İhtiyar aslında hangi tarafta? Bu gizemli karakterin gerçek amacı ne? Bunların cevabını ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız. Öte yandan Rüya'nın iç dünyasında büyük bir çatışma yaşanıyor. İstediği hayat bu değil. Tek hayali sevdiği mesleği en iyi şekilde yapmak. Ama bunu yaparken Eşref'ten uzak kalma fikrine katlanamıyor. Eşref'e kavuşmak uğruna bugüne kadar kazandığı her şeyi elinin tersiyle itmeye hazır. Ve işte bu noktada büyük bir dönüm noktası geliyor. Eşref, Nisan'a evlenme teklif etmeye hazırlanıyor. Ama Eşref biraz daha sabırlı. Doğru zamanı bekliyor. Peki ya Nisan? Daha ne kadar dayanabilecek? Yoksa sabrının tükendiği bir anda dikkati başka birine mi kayacak? Bu sefer de Eşref, Nisan'ı geri kazanmak için mi mücadele verecek? Bu karmaşanın ortasında Hıdır cephesinde ise yeni bir şok yaşanıyor. DNA testi sonuçlarına göre Kadir, Hıdır'ın oğlu çıkacak. Ancak dikkat, sonuçlar göründüğü gibi değil. Sonuçlar birileri tarafından oynanmış ve bu durum ilerleyen bölümlerde yepyeni sürprizlerin kapısını açacak.
Ve böylece Eşref Rüya'da taşlar tamamen yerinden oynuyor. Her karakterin kaderi birbirine dolanırken hangi tarafın kazanacağını kimse tahmin edemiyor. Bir yanda aşk, bir yanda intikam, bir yanda gizem. Gerçekler ortaya çıktıkça dizide hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bölüm tahmin ve analizimizin de sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve gelecek bölümlerle ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.